Evet, herkese merhaba, ben Plam Wake. Bugün sizlerle izlememeniz gereken yirmi adet animeyi listeledim. Bu animede öyle kafa karıştırıcı şeyler yok. Yani gri alanda duran animeler değil, tamamıyla siyah, kötü animeler. Fazla vakit kaybetmeyeyim, hemen listeye geçiyorum. Çok kısa da bir duyuru yapayım. YouTube'a ağırlık vermeye başladığımdan beri beni motive eden çok fazla şey oldu. Akunohara videomun sonunda da anlattığım gibi yeni bir setup'a taşındığımı söylemiştim. Şimdilik setup'ımı kurdum. Gördüğünüz gibi güzel bir çekim alanı yaptım kendime, basit, güzel. Elimden geldiğince çok fazla sık video yapmaya çalışıyorum. Haftada en az iki video, diğer işlerimden olabildiğince uzaklaşıp ve Kick platformunda da pazartesi, çarşamba, cuma ve pazar günleri yayın yapmayı düşünüyorum. Yani bir gün aralıklarla saat sekizden on bire veya on ikiye kadar yayın yapmayı düşünüyorum. Kick linkini de aşağı veririm. Listemize geçelim. Birinci animemiz Pupa. Bunu nasıl izledim, nereden buldum bilmiyorum. Büyük ihtimalle Türk Anime web sitesine dolaşırken ilgimi çekti çizimleri falan girdim. Kopuk, konuyu tam anlamıyorsunuz ve izleyiciye verdiği pek bir şey de yok aslında. Aslında burada izlenebilir olan tek anime de bu. Animenin bölümlerinin süresi beş dakika. beş dakikada anlatılabilen anlatılmıyor doğru düzgün bir şekilde. Konuyu çok kısa bir şekilde anlatayım. Bir tane kardeş var, abi ve kız kardeş. Bunlara Pupa isimli bir virüs bulaşıyor. Diğer insanlara da bulaşıyor. Gizemli bir virüs. Bu virüs insanları et yiyen, yani insan eti yiyen canavarlara dönüştürüyor. Küçük kız kardeşimiz de bu virüsten muzdarip, insan eti yemesi gerekiyor. Abisi de kendini feda ederek kendi etini her gün yediriyor. Abisinin de durumu şöyle, sürekli kendini yenileyebiliyor. Yani ölmüyor, acı çekiyor. Ama konu bütünlüğü yok. Anime beş dakika olmasına rağmen istenilen şeyi anlatamıyor. O yüzden pek izlenilebilir durumda olan bir anime değil. Çok fazla rahatsız edici görsel var. Bir yere kadar aslında rahatsız edicilik insanı bozmayabilir çoğu animede. Mesela Elfen Lied gibi mükemmel bir seri vardır. O da çok iğrençtir mesela. Paramparça olup birileri bacak kopar, bağırsak görürüz. Ama gene temayı ve konuyu sevdiğimiz için izlemeye devam edeceğiz. Ama bu anime öyle değil. Sadece iğrençlik. Yani iğrençlik yapmak için bir konu belirlemişler. Konu da bayağı kötü. Animenin teması şunlardan ibaret. Kardeşlik bağı çok karanlık bir şekilde işleniyor. İstismar ve fedakarlık, bedensel korku, psikolojik bozulma, yuh anasının. MARS of Destruction. Bunu anlatmama gerek var mı? Bu animenin videosunu izle. SKALTER HEAVEN. Bunlar başta aslında hentai yapacaklarmış ama yönetmen önceki gün Evangelion izlediği için böyle bir şeye dönüştürmüşler. Çizimler kötü, animasyon kötü, konu kötü, her şey kötü. İzlemeyin. Vampire Holmes, Sherlock Holmes gibi.
Kadar komik.
Hani vampirle Holmes'u birleştirmiş ama ne dedektiflik var ne de vampir hikayesi var. Animasyonlar neredeyse hareket etmiyor. Seslendirmeler de sanki birisi mikrofona mırıldamış gibi. EXARM. Bunlar da normalde PlayStation oyunu yapacaklarmış. Oyun motoru bulamadığı için anime yapmış gibi gözüken grafiklere sahip.
いいじゃん、ちょっとぐらいさ。
うちどこ？
Boku no Pico. İki tane oğlan çocuğu var. Vücutlarını keşfediyorlar. Bu kadar. Mahou Sensou. Gizemli ve sihirli bir evrende geçiyor bu anime. Diğer on milyon animenin geçtiği evren gibi aslında. Başlarda aslında standardın birazcık altında olan bu hikaye bir yerden sonra konu bütünlüğü kopuyor. Finali ucu açık bırakılıyor ve izleyici şöyle diyor. E, Kanka ben boşu boşuna mı izledim amına koyayım? Valkyrie Drive Mermaid. Savaşan kızlar temasının cinselliğe indirgenmiş bir hali. Yani savaş mı dönüyor, kim daha seksi mi domalıyor, yarışması yapılıyor belli değil. Ecchi hayranları bile bu animeden memnun değil. Eiken, seks satar mantığıyla yapılmış bir anime daha. Japonların seks tutkusu animeye dönüşünce bazen çok cringe şeyler ortaya çıkabiliyor. Memeler o kadar büyük ve orantısız çizilmiş ki bir organa bakıyormuş gibi değil de sanki kanserli bir hücreye bakıyormuş gibiyiz adeta. Gibiate. Pandemi sırasında bas bas bağırdılar. Biz geliyoruz, çok iyi animeyiz diye ama çıktıktan sonra senaryosu, görselleri çöküş. Rezalet de amına koyayım. Bu kadar reklamının yapılıp bu kadar kötü çıkması gerçekten hayal kırıklığı. Hanoka. Hiç web sitelerinde falan flash oyunlar oynadınız mı? İşte bunun çizimleri de aynen o şekilde. İstediği kadar hikayesi, senaryosu iyi olsun, izlenmez abi. Dark Cat. doksanların bir faciası da. Çizimleri aslında çok iyi, sanat tasarımı çok iyi ama seslendirmeler o kadar kötü ki akıllarındaki şeyi yapamadıklarını düşünüyorum. Aslında iyi gidebileceğini düşündüğüm bir anime ama çok fazla sıçmışlar. Arms the Last Armageddon. Bu anime sanırım bilgisayar oyunundan uyarlanmıştı. Bir dakika kontrol edip geliyorum. Doğruymuş. Çok kaotik bir hikayeye sahip. Karakter tasarımları çok berbat ve hikaye anlatımı sıçramalı. Hiçbir şey anlamıyorsunuz izlerken. Big Order. Mira Ninki sevenlerinin umutla beklediği bir yapımdı. Çıktıktan sonra bayağı üzülmüş olmalılar. Yani bilmiyorum çünkü ben Mira Ninki'yi sevmiyorum. Chargeman Ken bin dokuz yüz yetmiş dört. Aslında bu animeyi hepiniz iyi biliyorsunuz. Şu mimi hatırladınız mı? Evet, o mimin sahibi işte bu anime. Çocuklara yönelik bir yapım gibi görünse de tasarım hataları çok vardı. Hikaye anlatımı çok kötüydü. Yani kötü olarak efsaneleşen nadir animelerden bir tanesidir. Ama mimi çok komik. Diabolic Lovers. Bu vampir romantizmi animesi değil, günümüz toksik ilişkilerinin bir Japon animesine yansıyışıdır. School Days. Abi bu anime on bir bölüm romantizm, komedi, slice of life ilerlerken on ikinci bölümde herkes birbirini kesmeye başlıyor amına koyayım.
灰色の瞳に映る影はもろく。
Master of Marital Hearts. Bu arada e, şeylerimde, diksiyonlarımda bir sakınca olabilir. Ben genelde animelerin isimlerini hiç okuyamıyorum. En sevdiğim animenin ismi seksen beş satırlık olduğu için genelde kısaltarak veya resimlerini görerek hatırlıyorum. O yüzden diksiyonum için sizden özür dilerim.
Çok da yarrağımda.
Neyse, Master of Marital Hearts'tan bahsediyorduk. Yapımcılar, yönetmenler, çizerler, işte o genel çalışma kaykısı aynı anda bir yere oturup demişler ki biz neden full fan servis olan bir yapım üretmiyoruz? Sonra yapmışlar. Ertesi günde herkes birbirinin kafasına sıkmış. Bikini Warriors. R P G oyunlarındaki kadın karakterleri cinselleştirilerek bir parodi yapılmaya çalışmış ama hiç komik değil. Yani bomboş hareket eden anime karakterleri izliyorsunuz. Başka hiçbir şey değil. Son olarak Abunai Sister Koko Mika. Tür aksiyon şüpheli, komedi bu da şüpheli. Peki neden kötü? Animasyonlar iğrenç. üç D efekt mantığını kullanmışlar. Tamamıyla tembellik olduğunu düşünüyorum. Düşünüyorum. Herhangi bir animede bir bölümde, bir bölümde veya bir kısımda üç D efekt kullanıldığı zaman animenin ruhu komple gidiyor. Şimdi bu animeden mi Bunu anladın diye soracak olursan hayır, sadece fikrimi söylemek istedim. Bu tamamıyla berbat bir anime. Buna bakmayın bile. Bu ismi merak edip kopyalayıp yapıştırmayın bile Google'a. O kadar kötü bir anime. Konusu da yok. Sözde iki tane ablamız var. Bunlar ajan mıymış neymiş? Mölele ile böyle insan dövüyorlar. Diyaloglar da rezalet. Sanki Google Translate'ten çevirmiş gibi. Süre kısa ama eziyet uzun. Bu da Pupa gibi beş dakikalık bölümlerden oluşuyor. Japonlar bile bu animeyi unuttu. Yayınlandığı gün gömülmeye başladı. Kimse devamını bile istemedi. Bu videomuzda buraya kadardı. Kesinlikle izlememeniz gereken animeleri söyledik. Bunlardan uzak durun. Standart klişe YouTube cümleleri, abone ol, beğen, zili aç, zart bir şeyler, bunlar biliyorsunuz bir YouTuber içerik üreticisi için önemli şeylerdir. Destek olmak isterseniz bunları yapabilirsiniz. Ayrıca sizin nefret ettiğiniz, sevmediğiniz, bayağı kötü dediğiniz animeler varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Teşekkürler. Bay bay.
Want somebody to love? Don't you need somebody to love? I would really like somebody to love, but it's hard to find somebody to love. Your eyes, I say, your eyes, they look like.